Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyun incelemesiyle beraberiz. Bu sefer çok değişik tarzda bir oyun incelemesiyle sizin karşınızdayım. Hep dediğimiz gibi vurdulu kırdılı, işte shooter, efendime söyleyeyim RPG, aksiyon oyunları inceledik. Bu sefer de çok dediğim gibi değişik bir tarzda olan sahil voleybolu, beach volley oyunu incelemesi yapayım dedim. Eski bir oyun, çok yeni oyun değil. Ama yine de çoğunuz belki bilmiyordur diye tahmin ettim ve böyle bir değişik oyun incelemesine gittim. Normalde hiç spor oyunu da incelemesi yapmamıştık. Aranızda da eğer volleyball sevenler, sahil voleybolu sevenler varsa ve oyunlarını oynamayı sevenler de varsa arkadaşınızla falan çok güzel oynayacağınız, çok güzel keyifle, zevkle oynayabileceğiniz bir oyun diye düşünüyorum. Hemen şöyle oyunumuzu gösterelim. Zaten boyutu falan da çok büyük değil arkadaşlar. Yani bilgisayarınızda çok rahat şekilde indirip oynayabileceğiniz bir oyun. Burada gördüğünüz gibi training'e girip trainingler yapabilirsiniz arkadaşlar. Online oynayabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bunun yanı sıra eventler var. Şöyle gösterelim. Mesela Tournament, One Pool Championship. Burada şampiyonalar var. Burada isterseniz işte playofflar veya final, buradan herhangi birine girip oynayabiliyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar dediğim gibi quick game yapıp işte arkadaşınızla yine oynayabilirsiniz. Artık o size kalmış bir şey. Yine buradan mesela ayarları falan yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi oyun ayarları, işte kolay mı zor mu, set şeylerini falan ayarlıyorsunuz. Editöre girdiğiniz zaman burada mesela arkadaşlar takımlardaki karakterler, onlara da bir değinmek gerekirse bu oyunumuzda arkadaşlar hiç erkek voleybolcu yok. Adından anlaşılacağı üzere zaten dikkat etmişsinizdir. Hot sports diyor. Yani biraz sıcak, ateşli, yani burada kadınlar var. Yani böyle olması da güzel olmuş ama normalde ben başka volleyball oyunları da aradım arkadaşlar fakat bulamadım. Ben volleybolu çünkü çok seviyorum. Yani incelemesini yapayım istemiştim ama yani normal voleybolun yanı sıra benim beach volley, yani sahil voleybolu daha da çok hoşuma gidiyor. Onun için bu oyunu buldum. Canım sıkıldıkça oynuyorum arkadaşlar. Siz de isterseniz oynayabilirsiniz. Yani mini oyun gibi bir şey diyelim. Hani böyle zaman geçirmek için eğlenceli. Hani kart oyunları falan oynarız veya hani fal bakarız falan ya, solitaire falan oynarız. Onun gibi düşünün. Çok yani kapsamlı şeyli bir oyun değil. Yani sonuçta bu tür oyunlardan ne bekleyebilirsiniz ki? Fazla bir şey bekleyemezsiniz. Burada takımlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takımlardaki karakterleri, sporcuları isterseniz siz yani kendi Artık isteğinize göre şekillendirip değiştirebiliyorsunuz. Hemen şöyle bir maç yapalım arkadaşlar. Zaten fazla göstereceğim bir şeyler yok. Oyun çok sıradan veya tek düze bir oyun değil arkadaşlar. Bazen bilirsiniz futbol oyunlarında veya basket oyunlarında sıkıcı hal alır. Yani hep aynı gibi gelir. Ya işte o vurdu, o aynı bilmem vuruşun rövaşata gol falan öyledir veya baskette öyledir falan. Ama bunda ben her oynadığımda ayrı ayrı keyif alıyorum arkadaşlar. Hep bana değişik geliyor. Ya bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bakın mesela orada takımları seçtim. Burada da değişik sahalar var arkadaşlar. Bu sahaları istediğinizi artık seçebiliyorsunuz. Şöyle ada gibi bir yer olsun. Kanada. Burada da işte gördüğünüz gibi hangi takım oynayacağınızı seçiyor. İsterseniz ortada da bırakabiliyorsunuz. Kendileri yapıyorlar. 3 kişiye kadar gördüğünüz gibi oynanabiliyor. 3 kişiye kadar nasıl oynanıyor onu da anlamış değilim gerçi. 2 kişilik takımlar var. Demek ki diğer 4 kişiyi de ayrı ayrı oynama amaçlı öyle gösteriyor ama orada da 3 var. Neyse sonuçta ben Kona takımını alacağım. Evet, oyunumuz şimdi başlıyor. Çok keyifli ve zevkli oyun. Yani servis ve smaç servis kullanabiliyorsunuz. Blokları falan yapma. Yani ben o içindeki o mekanikleri beğendim. Öyle çok şey değil. Yani grafikleri de eski bir oyun. Yani yılını tam olarak şimdi hatırlamıyorum. Kamera açılarını da değiştirebiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Yılı yani çok yeni bir oyun olduğunu da hatırlamıyorum. Yani 2007 falan, yani 2006 veya 2007 yılı olması lazım. Çok yani 2010'dan sonra çıkmış bir oyun değil. Mesela bakın şöyle kamera var, dinamik kamera var. Ben genelde bu kamerayı kullanıyorum arkadaşlar. Side yandan gösteren kamerayı. Böyle limit çıkıyor arkadaşlar. Mesela bakın sağ altta ve evet, smaç servis kullanabiliyorum. Mesela şimdi evet, mesela buraya vuracak. Sayıyı aldı mesela. Öndeki sporcunuz da bakın tekrar da gösteriyor. Blok yapabiliyorsunuz. Arkadakiyle de yeşil bir halka çıkıyor. O halka çıktığı zaman anlayın ki top oraya gelecek arkadaşlar. Mesela orada iyi hücum yapamadım. Buraya mesela top gitti. Orada blok yaptım ve sayıyı aldım. Her zaman blok yapacağınız demek rakibi karşılayabileceğiniz anlamına da gelmiyor arkadaşlar. Bunu her zaman yapamıyorsunuz. Yine görüyorsunuz altta limit çıktı. Eğer o limiti iyi tutturabilirsiniz gerçekten iyi gerçekten karşılanmayacak şekilde servis atabiliyorsunuz.
Dışarı attık. Eğer değseydim sayı olacaktı. İyi ki değmedim orada. İşte yapıyorum. Ama istersem normal servis de atabiliyorum arkadaşlar. Şimdi onu da göstereyim. Ha, orada kaçırdım. Yeşil halka çıktığı zaman anlayın ki oraya verecek. Mesela şimdi yine atacak arkadaşlar. Bakın smash servis geliyor. Buradan da kaldıralım. İşte smash'ı da böyle vurdum ama yine çıkardı. Bakın gördüğünüz gibi yine hemen orada kesti. Bloğu yapamadım. Şimdi bir tane de normal servis atayım. Şimdi mesela normal servis attım. Boş oldu. Ha, geçiremedi bu. Halbuki ben orada blok yapamadım. Ama çok yüzünden. Öyle değil. Direkt mola aldılar herhalde. Çünkü direkt çok oldu. Mesela yine normal servis yapıyorum. Orada zamanlamayı da aynı zamanda iyi yapacaksınız arkadaşlar. Eğer size blok karesini çıkardığı zaman iyi eğer zamanlama yapamazsınız, topu yine arkaya alana geçirirler. Sayıyı alırlar. Mesela tekrarını da gösteriyor orada. İsterseniz tekrarını da izleyebiliyorsunuz. İyi bir servis geldi. Limiti çok iyi tuttum. Mesela bunun yeni bir oyunu çıksa arkadaşlar ben çok yani zevkli ve keyifli olabileceğini düşünüyorum. Yani grafikleri falan daha sağlamlaştırılmış. Mesela çıkardım topu. Müthiş, gerçekten müthiş. Aa, nereye attım? Yanlış tarafa attık. Sayıyı ne yazık ki kaptırdık arkadaşlar. Smash servis geliyor. Ama orada ace aldı. Neyse ki manşeti geç yaptım. Burada yer de değiştirebiliyorsunuz. Evet. İstediğiniz köşeye gidip oradan da isterseniz servis atabiliyorsunuz. Ben de yapayım şimdi mesela. Şu taraftan mesela gidip servis kullanmak istiyorum. Diğer köşeden atıyorum. Güzel. Köşe değiştirmem işe yaradı. Yine mola geldi. Servis Bloklar çok önemli arkadaşlar. Ve bloktan sonraki hamleniz de çok önemli. Yani diğer sporcunuzun, voleybolcunuzun tetikte olması lazım. Yani bloğu çünkü geçebilir top. Evet. İstersen mesela bakın molada alabiliyordum. Almadım bunu. Mesela mola aldım şimdi. Dediğim gibi artık ben alıştığım için epey oynamaya smaç zamanlamalarını, pardon, blok zamanlamalarını, smaçın nasıl karşı tarafın bana, yani hangi şeyde yapacağını hemen anlıyorum. Erken mi geç mi? Olmadı. Hücum yapamadım. Karşı tarafa verelim. Hücumu da yapamazsanız arkadaşlar zaten karşı tarafa hemen vereceksiniz ki savunma, hani voleybolda çünkü hücum kadar savunma da çok önemlidir. Bakın mesela arkaya açtı gördüğünüz gibi. Karşıya verelim. Yine artık açtı. Bir smaç geliyor benden çift pasta. Gördüğünüz gibi mükemmel bir smaç yaptım. Tutturamıyorum tam. Bazen fullleyebiliyordum. Yine direkt bir smaç yaptım. Mükemmel gelen çünkü hiç kaçırmadım. Neyse bu sefer yavaş oldu. Gördüğünüz gibi orada blok yapayım derken çok sert de bir top olmadı. Hemen aşırttı bloğumu. Tabii ki voleybolcum çok gerideydi.
Pozisyonu hatalı, orada yanlış bastırdım. Şimdi blok yapacağım büyük ihtimalle yine olmadı. Neyse, bu seti büyük ihtimalle aldım ben zaten. Oradan çeviremez. Nerede? Dedim. Set sayısı geliyor. Evet. Ben burada bloğa çıktı. Ben burada çevirmek olayım. Savunmamızı yapacağız arkadaşlar. Aman orada karşılayamadım. Neyse, son çekilişleri bunlar zaten. Her halükarda set sayısı. Orada hızlı hücum yaptım. Gördüğünüz gibi. Bir işe yaramadı. Ama orada manşet pas yapayım dedim. Çok sayı aldılar. Bence bu işi bitirelim, bu çok fazla uzadı. Şimdi set benim. 1-0 öndeyim. Zaten biliyorsunuz set üzerinden oynanıyor. Mesela orada hızlı bir hücum gerçekleştirdim ama blok hazırlıklı olduğu için çok işe yaramadı. Çok iyi oynuyorlar. Aha, sayıya bak, çok güzel bir sayı oldu gerçekten. Orada fileye takıldı. Halbuki ben hücum edememiştim. Topu karşıya vereyim de dedim. Derken orada fileye çok güzel takıldı ve iyi bir sayı geldi artık. Bu aman be, o smaç servisleri değerlendirmeliydim. Olmadı. Bu değişti. Müthiş bir sayı daha aldım. Çünkü gerçekten arkadaşlar önemli olan biliyorsunuz ki burada servisler çok önemli. Ama nasıl kaçtı? Gerçekten çok iyi yer tutmuş ve iyi blok tutmuş.
Sana sayı vermek istemiyorum. Yine aynı demin sayı alabilseydim güzel olacaktı ama onun çapraz vuruşunda o oldu. Çapraz vuracağını biliyordum çünkü oradan herhalde bir vuruş yapmazdı. İçeri oynayacak. Evet. Dediğim gibi smaç servisleri iyi değerlendireceksiniz. Bu tabii ben şimdi bilgisayarla oynuyorum. Yani arkadaşlarınızla oynarsanız ben çok daha keyifli vakit geçirebileceğinizi sanıyorum. Mesela turnuva falan yaparsanız çok daha zevkli ve eğlenceli zamanı geçirebileceksiniz diye düşünüyorum. Yani vakit geçirmek için de iyi bir oyun. Canınız sıkıldığı zaman oynayabilirsiniz. Ben dediğim gibi böyle mini oyunlarım var. Bu arada mini oyun demişken arkadaşlar normal incelemeler yapıyoruz. İşte oyun inceleme, nostalji falan. Aynı şekilde ben karar verdim. Mini oyunların incelemelerini de yapacağım. Aslında bir tane yapmıştık Farm Frenzy 4. Gerçi o bayağı bir mini oyundan çıkmış artık. Normal oyuna döndü neredeyse Farm Frenzy 4. Ama yine Farm Frenzy'nin biliyorsunuz eski oyunları var. İşte daha değişik bazı, yine aynısı oldu ama bu sefer çıkardı. Ve dediğim gibi böyle mini oyunlar var. Güzel. Bilgisayarınızda yer kaplamayacak küçük boyutlara sahip, rahat ve zevkle oynayabileceğiniz, size güzel vakit geçirebilecek eğlenceli tablet bilgisayarınızda, çünkü voleybolcu nereye gitti? Tablet bilgisayarınızda, hatta cep telefonunuzda bile oynayabileceğiniz zevkli, eğlenceli, keyifli oyunları elimden geldiğince size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bunun da incelemesini yapmaya devam ediyorum. Aslında yapmayacaktım. Set bayağı daha aktifler. Bunu da aslında öyle bir bakabiliriz yani aslında mini oyun kategorisine de sokmak istemiyorum ama spor oyunu ve eski bir oyun. Daha çok spor, nostalji diyebiliriz buna. Böyle. Sonuçta yeni oyun değil ve spor oyunu. Arkadaki voleybolcu baya baya uyumaya başladı.
Güzel pas nereye? Ben de en iyisi bir mola alayım da benimkilerden başına gelsin biraz. Bayağı bir sayı kaybettim. Güzel bir pas. Şimdi gol. Tamam. Artık sayı vermek istemiyorum hemen. Servis daha. Bu sefer çok iyi bir topu vurdum. Ama topu karşıladı. Hayır. Çok iyi blok ya. Yaptım aslında bayağı çapraza vurmuş. Çıkamıyorum. İyi vuramadım. Bunu çıkardım. Arkadan vurdukları topu nedense zorlanıyorum çıkarmakta. Öndekileri hiç zorlamıyor ama arkadan nereye vuracaklarını tam kestiremiyorum. Çapraz mı vuracak? Paralel mi vuracak? Çıktı bu. Bayağı sayı aldılar benden. 11-8 sonunda 11-11'e geldi. Bir mola daha alalım biz en iyisi. Bu arada oyunu da soğutmuş oluruz hem. Sayı aldım. Bu seriyi sayı aldırmamam lazım. Bu serilerini durdurmam gerekiyor. Becerdim. Bir iki serimi yapmam gerekiyor. Çıkardık. Bunu çıkardılar. Bayağı niyetliler yani. Aman be, o topu çıkaramadım ben. Bayağı zorluyorlar. Çıkardık. İki tane zor topu.
İyi çıkarttı. Ama benim takım tamamıyla konsantrasyonunu kaybetti. Ama bak onlar bir sayı verdiler yani Allah'tan. Benim de biraz ciddi oynayıp sayı vermemem gerekiyor. İşte bu oluyor. Arkadan vurduğu zaman tam kestiremiyorum ne tarafa vuracağını ve öyle de blok yapamıyorum. Zor oluyor çünkü. Çapraza blok yapayım dedim bu sefer de. Ama çapraza yaptığım blok içeri gitti. Sayı vermemem gerekiyor. Bu seti onlar alacak. Dediğim gibi öyle kolay değil arkadaşlar. Sırasında bir sayı kaybediliyor diye. Ben yırttık aldım sayıyı. İyi bunu doldurdum. Olmadı ya. Ha, niye sen öne geliyorsun? Yapma. Şimdi bunu vermemem lazım. İşte yani bu çapraza vurmasa olmuyor. Takımdan vuruyor gördüğünüz gibi çapraz. Doğu ancak öyle geçebilir. Oo, çok güzel sayı gerçekten. Orada hiç beklemiyordum ben bunu. Dediğim gibi öyle kolay değil yani. Dediğim gibi ben ilk setteki gibi oynuyorum ama bu sefer de nedense onlar canavar gibi oynuyorlar. İşte gördüğünüz gibi oradan oraya yetişemedim. 20 oldu. Büyük ihtimalle 3. sete kalacak. Gözüküyor set sayısı. Neyse ben 3. set oynamam. Zaten bu da uzun oldu arkadaşlar. Ben alırım diye düşünüyordum. Düşündüm bak. Alamadım. Alamadım. Almayacağım sesi.
İşte gördüğünüz gibi seti aldılar. Yani dediğim gibi kolay değil öyle. Ben halbuki aynı ilk sette oynadığım gibi oynadım ama ikinci seti verdim. Neyse arkadaşlar, böyle keyifli, zevkli, eğlenceli bir oyun. Dediğim gibi mini oyun. Bu oyunu istediğiniz gibi rahatlıkla bulabilirsiniz zaten. O kadar zor bulunacak bir oyun değil. Keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Böyle mini oyunlar bulup, eski oyunlar bulup incelemelerini yapmaya çalışacağım. Tabii yeni oyunların da incelemelerini yapıyoruz. Devam ediyoruz. Az devam edeceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızda da görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinize iyi oyunlar.